Şimdi otobüsler geç gelmiyor benim bildiğim kadarıyla. Ben kendim de Urfa Belediyesi emekliyim. Ama şimdi otobüsleri geriye dönük atıyorum bundan otuz sene öncesi, yirmi beş sene öncesi yolların geniş olması lazım. Zamanla bu her şey encümen kararına bağlı. İşverenle encümen arasındaki diyalog vicdani meseleye dayanarak yol geniş açısından yapmadığı zaman iş, encümenlerin kararı düzensiz olursa, işveren yanlısı olursa boş. Ama vicdani meseleye dayanarak encümen dese ki atıyorum yirmi metre olsun, on beş metre olsun, on metre olsun, ne şekil kurtarır, üçlü, dörtlü yol olması lazım derken bunu encümenler gerekeni yapmadıktan sonra ister istemez işverene de belediye başkanıyla insafiyetine ve vicdanına dayanarak yapmadıktan sonra boştur. Doğru mu yanlış mı? Bak belediye ile e, halk otobüsleri arasındaki o yaşları altmış beş diyorlar ya, maalesef e, bunu normalinde belediye ile halk otobüsleri arasındaki anlaşmaya bağlı. Anlaşmada atıyorum. Ben bazen otobüslere, halk otobüslere bindiğim zaman ben kendim altmış üç yaşındayım. Ama maalesef belediye personel olduğum halde emekliyim. Maalesef bir kartım çıkmamış, çıkmış değil. Neymiş? altmış beş yaş. Ya altmış beş yaş normal vatandaşa hakkı. Ben hep personel olarak otuz sene çalıştım diye emekli karşılığı mükafatı, kart indirimi veyahut bir, bir kart olarak çıkartmadıktan sonra bu ne oluyor? Belediye başkanlarının insafiyeti ve vicdanına kalmış bir şey. Ama maalesef Türkiye'de genelinde vicdanı da azalmış, saçmalık boş. Vatandaşa ne diyeceğim işte bak, hayat pahalılığı insanların vicdanı meselesine dayanır.